Bu videomuzda yavaş yavaş Exchange kullanmaya başlayalım. Bizim orijinal servisimizde, yani User Project servisimizde controller metotlarını tek tek çevirmemiz gerekecek. Daha doğrusu bunları tek tek diğer serviste kullanmamız gerekecek. Bakın, bu orijinal servisim, bir de bunları kullanacağım sürücü servisini açıyorum. Ve burada sürücü servisinde yeni servisler yazacağım. Karışmasın diye bu sefer yeni bir servis oluşturalım. Ve buna sürücü servis 2 diyelim. Çünkü demin çok kod yazmıştık. Dolayısıyla artık birbirine girebilir. Biz burada sürücü servis 2 şeklinde yazalım. Ardından yukarıda servis anotasyonunu kullanmam gerekiyor. Servis anotasyonunu da kullandık. Şimdi yapmamız gereken orijinal servisteki metotlara bakalım. Önce bakın, ID'ye göre araba sorgulama metodum bulunmakta. Bunu kopyalıyorum ki bakarak yapmak daha kolay olsun. Bakın, burada yorum satırı şeklinde hemen yazalım. Şimdi bizim bunu kullanmamız gerekiyor. Bu geriye görüldüğü gibi response entity döndürüyormuş, car response döndürüyormuş. Dolayısıyla bizim diğer servisimizde de servis kısmında geriye car response döndürmemiz gerekiyor. Hemen public diyelim. Ardından geriye car response döndüreceğiz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Get car diyelim. Hiç uğraşmayalım. Bakın, birazdan controller sınıfı da yazacağız. Oradan bir integer ID geliyormuş. Dolayısıyla parametre kısmında, servis kısmında integer ID'yi de alalım. Şimdi burada yapmamız gereken dostlar, artık burayla bir işimiz kalmadı. Buraya bakmaya gerek kalmadı. Gelelim kodlarımızı yazmaya. Autowired veya Constructor Injection yöntemiyle hemen REST template'i ekleyelim. Private, final, REST template şeklinde yazalım. REST template. Evet, artık bakın REST template oluşmuş oldu. Bu arada kod tamamlama özelliği de şu an aktif hale gelmiş durumda. Bunu constructor şeklinde oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla tıklayalım. Bizim için oluştursun. Şimdi burada arabayı çekeceğim. Dolayısıyla yapmam gereken doğrudan REST template kullanmak. REST template diyorsunuz. Bu sefer bakın .get metotlarını kullanmayacağız. Dikkat edin. Bu sefer exchange metodunu kullanacağız. Exchange metoduna tıklayalım. Bakın, çok sayıda değişik hali var. Görüldüğü gibi çok sayıda overloaded hali bulunmakta. String HTTP metot, URI gibi çeşitli değerler burada mevcut. Öncelikle URI'yi yazmamız gerekiyor. Bakın, hemen orijinal servisime gidiyorum. Dikkat edin, sonunda ID var. Burada da V1 şeklinde. Dolayısıyla önce burada hemen ID'yi tanımlayacağım. Hatta düzgün olsun diye onu da yukarıda tanımlayayım. Bakın, şu şekilde string path yazalım. Ardından HTTP, bakın tabi tırnak içerisinde yazılacak. HTTP, daha sonrasında burada localhost 8081'de çalışıyordu. Ardından kopyalamamız gerekiyor. Bakın bunu kopyalıyoruz. API car v1 bitti mi bitmedi. Daha sonrasında da ID yazacağız. Path variable yazarken ID'yi bu şekilde yazdık. Şimdi dikkat edin. Burada bakın string path belirtmemiz gerekiyordu ve path'i şu an belirtmiş olduk. Dolayısıyla ilk parametrede path belirttik. Bitti mi bitmedi. Geliyoruz. Şimdi ise hangi HTTP metodunu kullanacaksınız? Bunu belirtmeniz gerekiyor. Biz get işlemi yapıyoruz. Veri çekiyoruz. Dolayısıyla burada çıktığı üzere http method.get diyeceğim. Daha sonrasında HTTP entity kullanmam gerekiyor. Onu da gösterelim. Get olduğu için kullanmam şart değil. Sadece başlık ekleyebilirim. Bakın şurada hemen gelelim. HTTP entity tanımlamam gerekiyor. Burada tabi string şeklinde dedik fakat şu an herhangi bir header da eklemedik. Header eklememiz gerekiyor. Tabi burada biz void dersek daha düzgün olur. Çünkü body kısmı da yok. Şimdi gelelim burada headers oluşturalım. Hemen HTTP headers demem gerekiyor. HTTP headers eşittir new HTTP headers yazıyoruz. Buraya çeşitli başlıklar ekleyebiliriz. Bakın headers nokta put, örneğin authorization başlığı ekleyebiliriz. Bakın burada ekleyebileceğiniz başlıklar çıkıyor. Yine content type ekleyebilirsiniz. Hemen aşağılara gelelim. Bakın content type, daha sonrasında ise burada değeri yazabilirsiniz. Tabii ki değeri yazarken application JSON şeklinde yazabilirsiniz ya da media type şeklinde de yazabilirsiniz. Onu da gösterelim. Media type diyelim. Daha sonrasında nokta application, burada bakın JSON bulunmakta. Burada dolayısıyla toString'e çevirmeyelim. List olduğu için bir list oluşturalım. List nokta of diyoruz. Ardından bakın liste oluşturmuş olacağız. Tek değer olsa da herhangi bir sorun yok. List of şeklinde yazmış olduk. Sonra burada oluşturduğumuz headers'ı zaten buraya eklemiştik. Dolayısıyla istersek üçüncü parametrede HTTP entity yollayabiliriz. O da request entity ismini vermiştik. Yapıştıralım. Daha sonrasında bakın geriye ne dönecek bunu belirtmeniz gerekiyor. Geriye car response dönecek. Bitti mi bitmedi. Burada bu arada neden hata veriyor bakalım. Evet, bu şekilde yapalım. Şimdi dikkat edin, bitmedi. Bizim path'imize dikkat edin. Slash id şeklinde. Ama burada kullanıcının girdiği ID'yi kullanmadık. Dolayısıyla virgül diyorum. Ve bu sefer kullanıcının girdiği ID değerini de bakın almış oldum. Şimdi bu geriye ne döndürecek? Nokta var diyorum. Dikkat edin, geriye bir response entity döndürmüş olacak. Burası çok önemli. Geriye response entity döndürüyor. Ben metodumda car response döndüreceğimi söylemiştim. Dolayısıyla şöyle yapalım. Response entity nokta get body diyelim ve sadece body'sini alalım. Bakın geriye car response döndürmüş olacağız.
Şurayı düzgün yazalım. Car response, ardından return car response şeklinde geriye döndürelim. Tabi tek satırda yapabilirsin diyor ama şu an bu şekilde olsun. Bakın dikkat edin, get car metodunu bu şekilde kullanmış olduk. Tabi kolay yoldan da yazabilirdik. Örneğin burada string path yerine daha önce gördüğümüz yöntemlerden URI Components Builder'da yapabilirdik. Ama önce bunu bir çalıştıralım. Tabi buna özgü bir metot yazmamız gerekiyor. Controller kısmında sürücü controller 2'de bunu çağıralım. Hemen buraya geliyoruz. Bakın kullanıcıdan, dikkat edin, kullanıcıdan bir path alacağım. Integer ID şeklinde. Dolayısıyla burada önce bir get mapping işlemi olsun. Daha sonrasında exchange diyelim. Ardından kullanıcıdan bir ID değeri almam gerekecek. Dolayısıyla ID şeklinde yazıyorum. Ardından bakın public response entity. Gerçi demin get body demek yerine orada response entity döndürmek daha mantıklı olabilirdi ama şimdilik bu şekilde olsun. Ardından get car diyelim. Burada bakın path variable kullanacağız. Dikkat edin, path variable kullanacağız. Tabi şurada et işareti olacak. Ardından kullanıcıdan bir ID değeri alıyorum. Dolayısıyla integer ID dedim. Şimdi yapmam gereken sadece servis sınıfını çağırmak. Sürücü servis 2 demiştim. Bakın tıklıyorum. Kendisi constructor injection yapıyor. Nokta diyorum, zaten tek metodu var. Get car şeklinde nokta ID dedik. Nokta var dedik. Geriye car döndürüyor. Car response türünde. Ardından bunu da bu şekilde geriye döndürmüş olacağız. Önce user proje orijinal servisimi çalıştırıyorum. 8081 portunda çalışıyor. Daha sonrasında bu başlar başlamaz sürücü application'ı da çalıştıracağım. O da 8082'de çalışacak. Şimdi biz Postman'de Exchange URL'ine bir istekte bulunacağız. Fakat bakalım, şurada slash koymamışız. Dolayısıyla buraya slash koyalım ve sürücü 2'yi tekrardan başlatalım. Bu sırada hemen geliyoruz, 8082 kısmında exchange işlemi yapacağız. Dolayısıyla exchange yazalım. Örneğin 1 numaralı ID'ye sahip arabayı görmek istiyorum. Bakın send işlemi yapacağız. Bu send işlemi sonrasında 1 numaralı ID'ye sahip değeri görmüş olduk. 2 dedik. Bakın 2 numaralı ID'ye sahip değer de geldi. Fakat olmayan bir şey girseniz ne olurdu? Onu gösterelim. Şu an henüz herhangi bir hata yakalama kodu yazmadık. Şimdi 200 numaralı ID'ye sahip bir araba yok. Bakın dikkat edin. Şu an exchange metodunu çalıştırdık ve 500 internal server error verdi. Dolayısıyla sonraki derslerimizde Exchange'de hata yakalamasını nasıl yaparız onu da göstereceğiz. Şimdi ise aynı kodu daha da kısaltalım. Bakın yukarıya gelelim. Daha sonrasında gereksiz kısımları sileceğiz. URI Component Builder metodunu kullanıyorum. Nokta diyorum, from URI string şeklinde yazıyorum. Burada bakın path variable'da bilindiği gibi aynısı yazılırdı. Bitmedi.
Daha sonrasında ise buraya değer girmem gerekecek. Dolayısıyla zaten kendisi çıkıyor. Build and expand şeklinde yazdık. Kullanıcının girdiği ID değerini gireceğiz. Daha sonrasında bu işlemleri to URI şeklinde URI'ye çevirmiş olacağız. Bakın nokta var dedik. Şimdi dikkat edin. Artık path'e gerek kalmadı. Path'i siliyoruz. Ya da buraya path parametresini verebilirdiniz ama her neyse. Şöyle yapalım. Daha sistematik gidelim. Bakın. Neyin ne olduğu açıkça belli olsun. Dolayısıyla burada bakın path verdik. Bir boşluk bırakalım. Buraya verdiğimiz path'i yazalım. Tabi tırnak gidecek. Evet. Bu şekilde daha sistematik olmuş oldu. Şimdi HTTP headers oluşturduk. Burada herhangi bir kod kısaltması yapamayız. Şimdi yapmamız gereken, bakın burada artık path'i vermeyeceğim. Doğrudan URI vereceğim. Bu şekilde bir metodu da var. Virgül diyorum. Bu sefer ise artık ID'ye gerek yok. ID'ye gerek yok. Dolayısıyla buradaki virgülü siliyorum. Çünkü zaten ID'yi build and expand kısmında içine yerleştirmiş olacağım. Şimdi sürücüyü tekrardan çalıştırıyorum. En düzgün yaklaşım URI Component Builder'ı kullanmak olacak. Bakın hemen gösterelim. Yine aynı sonucu alırsak başarılı bir şekilde yapmış olduğumuz anlamına geliyor. Dolayısıyla 2 numaralı ID'ye sahip arabayı tekrar sorguluyorum. Ve bakın gelmiş oldu. 3 diyelim. Şöyle gösterelim. 3 diyelim. Bakın o da şimdi gelecek. İnternet yavaş olduğu için geç geliyor. Evet, bakın o da gelmiş oldu. Bu dersimizde Path Variable ve Exchange kullanımını gördük. Bir sonraki dersimizde Request Body ile devam edelim. Sonrasında ise hata yönetimine bakacağız.